Ne kadar özverili ve fedakar ve cephede özellikle mücadele eden, riskli olan sağlık personelinin ve çalışanların olduğunu hepimiz görüyoruz. Ee, bizler de onları korumak için her türlü tedbiri almaya devam ediyor olacağız. Evet, teşekkür ediyorum.
Efendim Yeni Akit nokta com nokta tr Ankara muhabiri Taha Emre Özdemir. Ee, bu taraftayım müsaadenizle. Buradayım efendim. Ee, şimdi virüsle, virüsle e, mücadele kapsamında e, efendim önce şunu soracağım. Vaka tablosundaki e, entübe ve yoğun bakım hasta sayısıyla birlikte e, kaç hastamız için hastanede tedavi önerildi? Yani kaç hastamız hastanede tedavi görüyor, kaç hastamız evinde tedavi uygun görüldü? E, şu, şu kapsamda soruyorum. Türk Tabipler Birliği'nin dün bir rapor yayınlandı. Hastanelerin yetersiz noktada olduğu iddiasını yinelediler. E, bu noktada bu soruyu sormuş olayım. E, ikinci sorum da efendim e, virüsle mücadelede Sağlık Bakanlığı'nı başarılı bulan çevreler olduğu gibi başarısız bulan çevreler de var. E, Sayın Bilim Kurulu üyeleriyle birlikte. E, genel bir karantina konusunda sizin bireysel fikriniz nedir? Ne kadar etkili olacaktır koronavirüsle mücadele kapsamında? Çünkü bu kurulu e, mücadelede başarısız bulanlar e, genel karantina uygulamasına gidilmesi gerektiğini konuşuyorlar. Ve son olarak da e, uzmanlarımız koronavirüsle mücadelede bağışıklık sisteminin güçlü olmasına dikkat çekiyor. E, uyku süresinin önemine vurgu yapılıyor. Siz yüz hatlarınızdaki yorgunluk sebebiyle sosyal medyada çok konuşuldunuz. E, takdirle karşılanarak hani çok yorgun olduğunuz yönünde. Günde kaç saat uyuyorsunuz efendim? Sağlık sisteminin başındaki e, kişi olarak teşekkür ederim.
Ben uyku faslında kendimle ilgili olan kısma cevap vermeyeyim. Ee, yani biz bu dönemde üzerimize düşen sorumluluğu yapmak üzere bir gayret içinde olduğumuzun e, olduğumuzu ifade ederek e, cevap vermiş olayım. E, uykunun tabii ki önemli olduğunu, vatandaşlarımızın bağışıklık ve dirençlerini arttırma noktalarında hem beslenmelerine hem uykularına, uyku düzenlerine önem vermeleri gerektiğini özellikle de ifade etmek istiyorum. Ee, ilk sorunuz. Şimdi ben e, şunu söylemek istiyorum. Başından beri birlik ve beraberlik içinde bir mücadele ortamının oluşması için gayret gösteriyoruz. Ve bu mücadelede tek ferdin bile farklı davranmasına hakkının olmadığını özellikle ifade ediyoruz. Biz imkanlarımızı olabildiğince arttırmaya ve B planı, C planı, D planı gibi hangi durumlarda ne yapmamız gerektiğinin planlamasını yapıyoruz. Şu an hastanelerimizdeki yoğun bakımlardaki doluluk oranımız yüzde altmış üç.
Yatak doluluk oranımız Anadolu'da yüzde kırklarda, İstanbul'da yüzde elli sekizde, yoğun bakım için demiyorum, servis için söylüyorum. Ve bu süreçte özel hastanelerin de daha kısmen devrede olduğunu, özel hastanelerin sağlık kuruluşlarının da devreye önümüzdeki günlerde daha yoğun girebileceklerini ve bu anlamda şu an herhangi bir sorunun olmadığını özellikle ifade etmek istiyorum. Yaklaşımların ve önerilerin yapıcı olması gerektiğinin de tekrar altını çizmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Evet.
Fox T V Gökhan Mısırlı. Sayın Bakanım, iki sorum olacak müsaadenizle. Ee, virüsün seksen bir ilde dağıldığını söylediniz, hızla yayıldığını söylediniz. Ee, ama milyonlarca insan çalışmak zorunda ya da virüsü umursamadığı için sokaklarda olanlar da var. Ee, bunun için bir zorunlu karantina ya da sokağa çıkma yasağı diğer adıyla e, tedbiri yakın diyebilir miyiz? Bir diğer sorum da e, pandemi hastanesi ilan edilen özel hastanelerde olası tanı ve tedavi sürecinde bir ücret talep edilecek mi? Çünkü e, bize bu yönde gelen bazı şikayetler oluyor. Ücret talep edildiğine yönelik. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Pandemi hastaneleriyle ilgili bir düzenleme yapılıyor olacak önümüzdeki günlerde. Ee, özellikle vatandaşımızdan bu anlamda ücret talep edilmemesi noktasında bir yaklaşım içindeyiz. Önümüzdeki günlerde de üç beş günü bulmaz. Bu anlamda bir e, düzenleme ve yaklaşım söz konusu. E, bizim esas başından beri ifade ettiğim ve bugün de özellikle altını çizmeye çalıştığım temas ve izolasyon. Yani biz şu dönemde zorunlu olmadıkça evden asla çıkmamaya ve kendimizi izole etme gayreti içinde olmalıyız. Geçen bilim kurulu toplantısında özel sektörün de bu anlamda minimal bir e, personelle e, üretimine devam etmesinin gerekliliği ilgili de bir öneri vardı. Biz mesela bakanlık olarak bizim biliyorsunuz M H R S randevu ve çağrı sistemlerimizde çok kişi çalışır. Şu an bu dönemde çalışanlarımızın yüzde doksanı evden sisteme katılıyor. Daha önce bunu yapmamıştık. Bu süreç özellikle İş ortamının gerektiğinde dijital ortamda evden de nasıl yapılabilir olduğunu hepimiz görmüş oluyoruz. Hepimiz test etmiş oluyoruz, tecrübe edinmiş oluyoruz. Bu anlamda bunun çok yoğunlaştırılması gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Ama hedef izolasyon ve bu izolasyonun evde mutlak yapılıyor olması, zorunlu olmadıkça asla dışarı çıkılmaması, yakın temasın, sosyal mesafenin mutlak korunması, bunun son derece önemli olduğunu her defasında söylüyoruz, tekrar hatırlatıyorum. Ama özellikle direnci düşük olan, özellikle belli bir yaşın üzerinde olan ve de kronik hastalığı olanlarda bu virüs çok yaygın ve kolay bulaştığı için hayatını kaybeden kişiler olarak karşımıza çıkabileceğini, o nedenle de hasta, direnci düşük olan kişilerde bu temasın daha zorunlu hale getirilmesi ve bu yaş grubunun ve kronik hastalık grubunun e, hiçbir şekilde dışarı çıkmamaları gerektiğini, temas içinde olmamaları gerektiğini tekrar hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Var mı başka soru?
Edip.